Dikkat etmek noktasında. Neticesi ama böyle büyük bir kapıya çıkıyor. Ona işte başta dikkat etmek lazım noktasında bir ikaz mı yapıyoruz zaten? Yani siz aslında meşrep dediğiniz şey sizin mizacınız. Mizacınızı meşreple boyamış oluyorsunuz. Sonra onun ortaya çıkıp meşrep diye sarılıyorsunuz, muhafaza etmeye çalışıyorsunuz. Hatta başkalarını bu noktada bizler normal mezhebimizi muhafaza ederiz değil mi? Hatta bu noktada salabet de gösteriyoruz. Ama iş mizacınızı da mezhep yerinde koyup onu da salabet göstermek olunca iş rengi değişiyor. Dikkat etmemiz lazım.
Nasıl peki ne yapmak lazım gelir? Aslında Üstad onların tedavisini göstermiyor. Gereği söylemeden bazen tedavi de söyledi oluyor. Cumhur ulemanın demek kabulüne vabeste olan fikri kabul etmek lazım. Eğer senin demek ki hususi istidadında olan bir şey varsa, senin demek ki hususi şartlarda, senin istidadına ait Cumhur ulemanın dışına kalan bir kavil varsa, o zaman onu da kayıtlı olarak demek söylemek lazım. Bu ona hususi bakan bir hüküm. Bu da bir hakikat. Onu mutlak bırakmamak lazım. Sahibini ihmal etmemesi lazım.
O doğru vazifesi.
Evet, onu vazifesi.
Şeyle alakası var mı abi? Bu tahtiyeciler miydi? Oradaki yani bilmiyorum bununla alakası var mı? Benziyor mu? O birinci özellikle buradaki birinci şey.
Nokta.
Diyor benim mezhebim haktır. Ne diyordu? Haktır. Yanlış hatası olabilir.
Evet.
Hak yalnız benim mezhebimdir diyemez. Ama mezhebim hak diyebilir.
Dediği farklı.
Evet.
Benim mezhebim haktır.
Yani,
Hatası da olabilir.
evet.
Diğer mezhepler hatalıdır. Sevap da olabilir.
Evet.
Savaba ihtimal var.
İhtimal var.
Sevaba ihtimal var.
Evet, ihtimal var.
Birincisine benziyor mu? Onunla alakası var mı? İrtibatı var mı? Oradaki mevzu da aslında biraz daha benziyor. Niye ayrılıklar?
Tahtiyeciler mezhebim haktır, hata ihtimali var. Mezhebim haktır, hata ihtimali var. Başka mezhep hatadır, sevaba ihtimali var, doğru ihtimali var. Böyle diyorlar. Burayla mı yapacağız?
Yani alakası var mı birincisinin? Burada bir nevi o mesele şeyle ilgiliydi sanki. O ayrılıklar. Hani Kur'an'ın hakimiyeti mutlakası ile ilgili ama öyle hatırlıyorum.
Burada da meslekler, meşrepler arasında bu şey tahtiyecilik. Musavi böyle bir fikri var da.
Şimdi okuduğumuz yerde ise ekseriyetin dışında kalan demek ki o azınlık fikirdeki nasıl ihtilafa sebebiyet veriyor. O iki nokta dikkat edersek ihtilaftan kurtuluyoruz. Onun için bu iki noktaya nazara vermiş. Buradaki nokta nazar bu. Ekseriyetin dışında kalan demek ki olan fikirlerde, içtihatlarda şu iki noktaya dikkat etmek lazım. Ta ki ihtilafa düşmeyelim. İhtilafın getirdiği nizalara düşmeyelim. Dağılmaya düşmeyelim. O Sünuhat Risalesi ekseriyette demek ki Alem İslam'daki ihtilafı sebepleri üzerine durmuş değil mi? Üstad Hazretleri burada da üç tane demek nokta. Şimdi bu okuduğum şey daha birincisi. İleride saniyen gelecek. Onun ilerisinde salisen gelecek yani. Alem İslam'daki ihtilafa ne dersin? Üstad Hazretleri üç noktadan baktırmış. Birincisi demek ki bu ekseriyetin dışında kalan içtihatlardaki hakikata görenlerin demek ki meydana getirdi demek ki içtihat. Şu iki nokta bilmeyenlerin getirdi demek ki ihtilafat. Daha sonra kendi, her şey güzelliği doğru ki anlayışına hasretmekten gelen ihtilaflar. Üçüncüsü de cerbezeden gelen ihtilaflar. Üç kısım ayırmış.
İkincisi neydi?
Kendi anlayışı, kendi görüşü neyse doğruyu, güzeli ona hasrediyor. Diğerlerini batılı, çirkin olarak görüyor. Evet, şurayı da okuyalım.
Burada ekseriyetin reyi diyor yani.
Evet abi.
Şimdi o doğru olanların şeyinde ekseriyet kabul ediliyor.
Evet.
10 kişi de mesela 8'i kabul edildi.
Evet.
Ekseriyet çoğunluğu. O iki kişi içerisinde de yine doğrular var.
Var.
Onu tamamen şey yapmıyoruz. Ben anladım.
Reddetmiyoruz.
Reddetmiyoruz.
Çünkü o doğruların baktığı hususi istatlar var, hususi şartlar var, hususi mizaçlar var.
Evet.
Diyoruz ki buradaki doğru şu mizaçlara bakabilir, şu istatlara bakabilir.
Sadece yanlışını görmüyoruz. Sadece yanlışının üzerine gidiyoruz.
Ama
Doğrularını görüyoruz.
umum ümmet bu caddede gider.
Evet.
Bu caddeden gider. Ama diğerler de hakkı gider mi? Gider. Hususi istatlı olan, hususi mizaçlı olan insanlara bakan bir veçesi var diyoruz onlara. Biz öyle bakacağız. Onlar da nasıl bakacaklar? Onların da şeyini üstadımız söyledi.
Evet.
Ya bu hususi diyecek yani kendileri.
Mutlak bırakmayacak.
Mutlak bırakmayacak, evet. Onu da amel eden onu mutlak bırakmayacak.
Ama
Mutlak bırakırsa kendi tabileri ve onun mukallitleri ne yapıyor? Ya ekseriyet, evet, ekseriyetin tabi olduğu içtihatla
işi daha da ileri götürüyor.
Mizacını katıyor, nefisperestlik yapıyor.
evet çarpışmaya gidiyor.
Mizacını katıyor, şeyini katıyor. Onları şey yapmayacak.
Evet.
Ve yazıcılık öyle oldu mesela.
Evet.
Nasıl oldu abi?
Aynen bu birincisi gibi oldu.
Yazıcılık.
Nasıl oldu?
Yani yazmayan nur talebesi olamaz.
Dedi.
Oraya vardı.
Evet yani. Ve Risalelerden bu Türkçe olanları almıyorlar, koymuyorlardı. Ama birden bir baktık, ilk meali onlar yazdı.
Evet.
Türkçe.
Yani Latin harften kabul etmezken
Latin.
Evet.
Latin harften Kur'an mealini kabul ettiler.
Evet.
İkinci noktayı tatbik edemiyor muyuz abi o şey yazıcılar olayına?
Ben de onu öyle taklit ediyorum. Yani kendi mizacıyla renklendirmiş oluyor. Oradaki abiler yani kendi yazmaya ait bir şey var, mizacı var. Öyle bir meşrebi var. Hakikati kendi rengiyle renklendiriyor. Yani biri de tatlı ediyor ki de öyle tatlı ediliyor yani.
Mesela farz-ı muhal şöyle mi olurdu? Eğer muvaffak olunabilseydi, şu an yazıcılık meselesi üzerine konuşacak olsak, yazmaya teşvikle beraber ama haricide tenkit ya da daire dışına çıkarmamak şeklinde bir hissiyatları, fikirler olsaydı okumak da güzeldir, çok da güzeldir.
Evet.
Biz ama işte biz böyle yazıyoruz şeklinde böyle bir
Yazma ya mizacı sevenler buraya gelebilirler.
deselerdi daha farklı, yani bu daha güzel bir şey olur değil mi?
Evet.
Olurdu. Yine yazıcı olarak devam ederdi adam.
Hakikaten rengi de renklenmiş olurdu.
Yani ama öyle olmayıp da işte dediği gibi yazmak lazım, başkası yok. O zaman bu tarafta da şey oluyor. Onlar işte şeyden çıkanlar, bu sizin meşrepler ve bu işi esas edenler diye. Sadece bu sefer hep ihtilaf tarafları gündeme gelmiş oldu.
Evet.
O peki şey nasıl olacak? Genel böyle Risale-i Nur'un kendi dairesinin içerisindeki şubelere değil de genel Risale-i Nur dairesinde düşündüğümüzde bazen ya düşebiliyoruz bu şeye. Yani hakikatleri anlatma, hakikatleri anlatacağız. İçindeki o anlamları. Ve belli bir süre sonra veyahut da ilk başta hemen direkt Risale-i Nur'u şey yapıp yani din buymuş gibi gösterme eğilimi de olabiliyor bazen.
Kendi rengi de renklendi, değil mi?
Tabi mutlak kılma gibi veyahut da kendi renginin de dışında mutlak kılma gibi bir şey olabiliyor. Yani bunu okuyun veyahut da bunu kesinlikle şeydir ama mesela okunmadığı zaman veyahut da gelinmediği zaman meclislere hani sanki iş bitmiş gibi bir şey oluyor. Yani gelmedin, bak büyük günah işliyorsun veyahut da bak gitti iş bitti.
Nasıl gelmedi? Tamam.
Ya mesela bir şey derse gelecektin veyahut da bir ara gelmiyorsun.
Ha. Hmm. Hmm. Hmm.
3-4 ay, bir sene şey yaptın.
Hani böyle telkin edeyim derken böyle şey olması. Bu bir tarafı.
Hı.
Bir de bazen bir şey anlatacağım derken hakikatleri anlatmak yerine ilk başta hani direkt başta Risale-i Nur oku mu, yani böyle bunu nazara verip dinle bunu bütünleştirme, sanki din buymuş gibi.
Risale-i Nur'u alet edip mi?
Nasıl?
Risale-i Nur'u alet edip öyle mi?
Alette değil de yani tamamen hemen ilk başta direkt hani Risale-i Nur'u nazara verip hani bunu oku.
Hı.
Aslında bunun içerisindeki meseleler mi?
Mesela sanki evet.
Hakikatler mi? Yoksa bunu direkt bak Risale-i Nur var bunu oku falan. Adam mesela diyor okumayacağım diyor ama şeylerin güzel, fikirlerin güzel.
Zaten yani bunu biz de demiyor muyuz Risalelerin dışında başka şeyler okumayın? Nurculukta bu yok mu? Biz öyle dendiydi yani. Risalelerin dışında başka şey okumayın.
Bize de öyle dendi. Bize de öyle dendi.
Denilmedi miydi yani?
Dershanedeyken.
O zaman bu şimdiki sizin okuduğunuz şeyle o orada öbür tarafta da bir hakikat varsa eğer, buradaki hakikat 8 ise Cengiz kardeşim dediği, iki hakikat de orada varsa
Uyuşmuyor. Hı. Evet.
yani o zaman nasıl oluyor?
Ne olacak? Evet.
Nasıl olacak?
Ama mutlak bırakılmadı öyle abi. Yani bu okunacak, onun dışında başka bir şey yok şeklinde değil.
Evet. Evet.
Yani bu şey
Öyle dendi abi.
Ben yani bir şey okurken abi siyasi bakımdan çok dikkat etmek lazım geliyor. Kim söylemiş, kime söylemiş, hangi makamla maksat söylemiş. Sizin dediğiniz yer Kasım dakikasında geçiyor. Üstad Hazretleri Risale-i Nur'un sahipleri, haslar, hasların hasları olan rükünler için işte Risale-i Nur'u diyor işte kanaat etmek lazım. Muhatabı kim? İşte o zaman için Vehhabilik fikrinde bazı şeyler var. Fikirler yayılmış, kitaplar neşredilmiş. Bazı abilerden de herhalde alıp okuyanlar olmuş. Üstad Hazretleri onları onay şeyler okumamayı, ondan sonra Risale-i Nur'u okumayı, bir de umma değil, umma teşbih sureti değil, böyle has daire için ondan sonra imanını kurtarmak noktasında Risale-i Nur'a kafi olarak Risale-i Nur'a kafi, kanaat etmeyi söylüyor. Adam mesela der ki ben iman kurtarmak değil ama mesela ben şu mevzularda da okumak istiyorum, araştırmak istiyorum. Bunda kapı kapalı değil yani ben öyle anlıyorum. Ondan sonra şeyde de mesela o haslar içerisinde olanlar peki okuyamaz mı? Haslar içerisinde olanlar da demek nazara başka şeye vermeden mesela abiler başka kitaplarda nakiller yapıyorlar. Değil mi? Demek bu ne demektir? Okumuşlar yani ona ait malumatları var. O zaman yani onu esas almamak, iman kurtarmak da olsa Risale-i Nur'un kafi olduğunu bilmek. Yoksa başka noktalarda okuyabilir diye ben düşünüyorum. Yani orayı öyle anlıyorum. Orayı yine bir okumak lazım da. Yani öncesiyle sonrası olan münasebete bakmak lazım diyor. O hitap kime? Onlara bakmak lazım diyor. Bunu bütün nur talebelerini teşbih etmemek lazım diyor.
Adam ben Risale-i Nur'la her meselemi hallediyorum diyen birisine başka kitap oku denmez zaten. Ondan sonra iman kurtarmak noktasında başka kitaplara bak denmez. O noktaları Risale-i Nur okunur. Ama başka noktalarda ben bakmak istiyorum, okumak istiyorum, araştırmak istiyorum diyenlere kapı açık.
Bir de basit olacak da belki. Mesela hani dediniz ya size hep öyle söylendi. Ramazan abi sen de öyle dedin. Şimdi benim oğlum şurada otursa, şurada da bir dakika içerisinde tüketmemiz gereken bir gıda konsa, biri bal olsa, birisi de reçel veya işte neyse. Hemen ben oğluma göz kırparım yani. Bir dakika içerisinde vaktin de dar yani. Sen şuna gerek bile yok yani onunla vakit harcamaya. Hani Arif abi olduğu için Arif abi yani şuna gerek bile yok yani.
Şunu
Sen şundan al gibi.
oku.
Sana dendiyse öyle. Yoksa ilk defa Risale-i Nur'la karşılaşan birine
Başka okuma.
ya sen okuma onları ya hiç onlara gerek var mı? Şu şu sana yeter deyince asıl ters teper mesela. Ama vaktin var, bak gene de sen vaktin varsa ona da bak buna da bak zaten sen hakikati anlarsın gibi mesela.
Reçelden de bir iki lokma al. Yazmayı seviyorsan bir iki yaz. Değil mi?
Evet. Yani sadece Risale-i okumak noktasında da okumak isteyen varsa oku ama iman kurtarmak için bu kafi denir.
Evet.
Ama diğer meseleler için de müsaadedir. Yani her noktada bu kafidir. Bütün dinin bütün meselelerinde denmez yani.
Mesela bir cümle bugün okumuştum da 31. pencerenin başında diyor ki şu pencere insan penceresidir ve enfüsidir ve enfüsi cihetinde şu pencerenin tafsilatını binler muhakkikin evliyanın mufassal kitaplarına havale ederek yalnız feyzi Kur'an'dan aldığımız birkaç esasa işaret ederiz. Yani birisi dese ki ben madem sana havale diyor deyip baksa ona da bir şey denmez. Öbürü dese ki madem bununla iktifa ediyorum diyorsa ona da bir şey denmez yani.
Evet.
Tabii, havale var yani.
Var.
Değil mi?
Evet. Bunun gibi çok havaleler var değil mi?
Evet, evet, çok havaleler var.
Bu bir misal olmuş oluyor.
Evet.
Evet tabii.
Zaten fıkhi meseleler zaten bakmak lazım.
Muhatabını iyi tespit etmek lazım diyor. Söylenen cümlelerde makamını da iyi tespit etmek lazım. Hangi makamda söylenmiş? Muhatabı kim? Söylenen cümlelerin de muhatabı kim? Maksat ne? Onları iyi tespit etmek lazım diyor.
Bütün dertlerin devası vardır demiyorum. Ama işte nasıl da şey mi?
Alem.
Büyük dertlerin vardır, devası vardır. Sana yazılarında da vardır. Kişi kendi hastalığını, ondan sonra sıkıntısını, istidadını tanıyıp ona hangi şeye ihtiyacı varsa Risale-i kestirme olması noktasında bir şiddetli taşidat olmuş. Yani evet.
Hariçteki yazılımları, telifleri makamdan sukut ettirmek şeklinde bir durum değil de bunun daha kısa, daha hakikate çabuk vasıl edici bir şeyi var mı? Var. O noktada bir taşlar yapılmış.
Tabii şimdi okuyacak mektupta da var. Yani diğer demek ki velayet yolları içerisinde daha kuvvetlisi, daha kısası, daha kolayı. Ondan sonra bir yol Risale-i Nur açmış diyor. Ama ben diğer yollara da bakacağım. Değil mi? Ondan sonra diğer usullere bakacağım. Bunda bir sıkıntı yok yani. Ama Üstad Hazretleri kendi tecrübesi olarak o yolun daha kısa olduğunu, daha kuvvetli olduğunu,
Ben eski dükkanımı kapatmışım diye. Kendisi için de yani sadece bize değil, kendisi için de eski şeyler, istifade şeylerini çoğunlukla uzun yıllardır ben bu yanına başka kitaplar bulundurmuyor yine Said. O noktada kendi istifadesini böyle yapmış. Ama bu onların şey olması, hakikatten uzak olması, hakikatsiz olması anlamında değil.
hakikasızdır manasını evet değil.
Mesainin teklifi noktasında, himmetin randımanda bir şekilde <laughs> herhalde mesainin kullanılması noktasında bir teşvik, tecrübe.
Şimdi bu Arif abinin dediğine ben katılıyorum ama
Yani Arif abi de acaba şöyle mi diyor Arif abi de, yani kendi rengiyle renklendirmek mi var? Değil mi o nokta? Bu makamda dedi değil mi Arif abi siz?
evet.
Yani örnek olarak söyleyeyim.
Bu hikmet o.
Ben bir elime bir yazı geçmişti böyle bir gazete küpürü. Onu da çok böyle hoşuma gittiği için onu kestim. Bir derste onu okunmasını arzu ettim. İşte verdim. Hemen bir kardeş ya ona gerek yok falan dedi. Hemen aldı. Kimseye göstermeden cebine attı. İmha etti. O gibi şeyler buralarda dedi şey yapılmaz falan dedi. Bunu diyen kardeş de şimdi FETÖ'cü olarak başka bir yerde. Yani bunun gibi birkaç daha örnek yaşadım ben.
Hı. Onun için söyledim ama.
Yani onun için yani.
Evet.
Yoksa şimdi yani ya Risale, evet, ya Risale-i
Ama şimdi burası Risale-i Nur dersi olduğu için evet abi mesela böyle bir getirirse, mesela birisi getirirse biz nasıl karşılarız acaba?
Size versek abi mesela.
Tabii kırmamak lazım. Fakat şöyle bir şey var. Şimdi biz burada bir araya gelme maksadımız Risale-i Nur okumak. Adam gelse ya biz burada niye fıkıh okumuyoruz mesela, öyle diyenler de oluyor. Niye meal okumuyoruz, niye bir şey okumuyoruz diye çok teklifler getirebilir yani. Ve biz buraya Risale-i Nur okumak için bir araya geldik. Onun için Risale-i Nur okuyoruz. Yani sizin dediğiniz şeyler biz karşı değiliz. De yani gücendirmeden bir şeyler söylemek lazım geliyor. Ama mesela böyle imha etmek tarzı falan olunca tabii o karşı taraf çok yaralayıcı olur yani.
İşte adamız diyor ki ya niye Risale-i için bir araya geliyoruz bir de bunun için bir araya gelelim diyor.
Yani
<laughs> Bu da ihtiyaçsa diyor.
evet.
yani hayır onun içerisinde
Varsa aslında da böyle bir talebi de onu da mesela değerlendirilebilir. O da gene bir dini bir mevzuysa.
Zaten adam
Yoksa üniversitede gibi hoca, yani üniversitedesin, hoca, öğrenciler desin ki hocam bugün ya bir haftada bu dersleri bıraksak da işte futbol üzerine bir mevzudan konuşsak dese
Evet.
Bazen konuşuyoruz.
ona ya onun yeri başka, o ayrı bir zaman denir mesela.
Şimdi şunu da farkında olmak lazım abi. Ben biraz bizde şahsıma da bende lüzumsuz merak oluyor bazen. Bakıyoruz. Hani ben bunu söyledim ama Arif abinin dediğine de katılıyorum. Ama Risale dışında ben kitap okumuyorum. Neredeyse derslerde diyeceğim hani.
Risale okuyun falan diyemiyoruz ama Risale dışında ben kitap okumuyorum. Şöyle bir gerçek var aslında biz gerçekten hani ben şöyle kendi adıma düşündüm. Nasıl bir kitap okuduğumun farkında değilim yeni yeni. Şimdi büyük şu anda İslam profesörleri, felsefeciler oturup ateistlerle tartışan ve ateistleri şey yapan insanlar, tuş ettiren insanlar. Tam bir asır önce üstadın söylemiş olduğu o şeyleri şu anda yeni o işte ilahiyat profesörleri, felsefeciler olarak söylüyor. Mesela diyor ki hiç yokluk diye bir şey söyleyemezsiniz. Hani o bu kabiliyet meselesi var ya, ilmi vücutlar. Ondan bahsediyor mesela. Ve bunu üstad mesela işte bir asır önce söylemiş veyahut da 70-80 yıl önce onu söylemiş.
Hı.
Abi işte okuduğumuz şey ya da bizim bilmiş olduğumuz şeyi bu adam ilahiyatçı, işte profesör bunu şeyler.
Çok kıymetli.
Aslında biz nasıl bir şey okuduğumuzun da farkında olmamız çok önemli.
Farkında.
Evet. Üstad bu noktadan taşlar yapıyor. Böyle Nihat abi dediği gibi.
Evet. Tabii.
Çok kıymetli olduğu için o, evet.
Çok kıymetli şeyler. Yani gerçekten başka şekilde
Ve çok, buna çok ihtiyaç var. Bu asırda çok ihtiyaç var. Bizim şahsımız olarak da ihtiyaç var.
evet günümüzde çok daha çok ihtiyaç var.
Cemiyet olarak ihtiyaç var. Evet. Taştan sebebi oradan gidiyor. Ama bu demek değildir ki karşıya reddetmek, kabul etmemek manasına değil. İhtiyaç olduğu için. Bizim daha çok istifade edeceğimiz için Üstad'ın taşlatları var. Abi şu cümleleri okuyalım da öyle bitirelim. Yine uzat, kusura bakmayın. Fakat kaviyen ümit ederim ki kainatta şu meclis-i âli, şu meczup sergerdan küre şehrinde, millet-i insaniyede ve Adem kavminde ulema-i İslam alemi bir meclis-i mebusan-ı mukaddese hükmüne geçecektir. Kim? Ulema-i İslam alemi, İslam alemindeki alimler bir meclis-i mebusan-ı mukaddese, mukaddes demek ki mebusan meclisi hükmüne geçecektir. Selef ve halef asırlar üstünden birbirine bakıp mabeynlerinden, aralarından bir encümen-i şura teşkil edeceklerdir. Geçmiştekiler de demek ki meşveret etmişler, bir şeyler ortaya koymuşlar. Gelecektekiler de meşveret edecekler, bir şeyler ortaya koyacaklar. Şu anda bir şey ortaya koyanlar da elbette o içtihatları da nazar alarak ne yapacaklar? Kendi görüşlerini, reylerini ortaya koyacaklar. Ama bu reyleri ortaya koyarken ne var? Allah'ın demek bir emrini, bir hakikati ortaya koymak noktasında gayretler olacak. Mukaddes Mebusan'ın meclis. Şey değil yani böyle insanların kendi felsefelerinde, kendi anlayışlarını diretmesi, ortaya koyması tarzında değil. Demek bir hakikati, mukaddes olan bir hakikati ortaya koymak noktasında demek ki bir millet meclisi gibi olacak İnşallah.
O zaman mevzu şöyle şey yaparsak, Alem İslam ulemasının ortasında niçin müthiş ihtilaf var? Müthiş ihtilafı demek sebebi birincisi bir ekseriyetin tabi olduğu içtihatlar varmış. Bir de ekseriyetin dışında kalanlar demek içtihatlar varmış. O ekseriyetin dışında kalan içtihatlarda da hakikatler varmış, maz var. Onda demek bir öze dayanıyormuş. Burada ekseriyete demek dayanmayanlar, o azınlıkta kalanlar bazen ne olabiliyor? Onun sahibi ya bu benim hususi istidadıma bakıyor, hususi şartlara bakıyor demesi lazım gelirken onu ihmal ediyor, mutlak bırakıyor. Onun demek ki etbaı ona ne yapıyor? İltizam ediyor. Onun mukallitlere de kendi fikirlerini demek ki ortaya koymak noktasında karşı tarafı reddetmeye çalışıyor. Bunun neticesi demek ihtilaflar oluyormuş birincisi. İkincisi de demek o azınlıkta kalan içtihatlar bir içerisinde hakikat var. Dolayısıyla hususi içtihat olan insanlar o hakikatin rengiyle renklenmesi lazım gelirken maalesef ne yapabiliyor? O hususi içtihatlar, mizaçlar hakikati kendi rengiyle renklendiriyor. O hakikati kendi rengiyle renklendiren insanlar arasında ne olacak bu sefer? Hakikat noktasında bir ihtilaflar başlayacak. Yani müthiş ihtilafın iki tane sebebini ortaya koymuş oldu. Allah rızası için El Fatiha.